Yeni bir PUBG Mobile videosundan selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Rozhok'a atladık ve solo modda oyuna giriş yaptık. Hangarın içine girelim ve hemen hangardan lootlamaya başlayalım. Etrafımda atlayan kimseyi göremedim. Hemen 6x geldi lan karşıma. Neler oluyor? AK ve 6x. Mükemmel combo. Atlayan birini duydum. Hangara mı girdin? Hayır. Hayatın hatasını yaptım dostum. Sana zaten buradan sıkmıştım. Niye tekrardan hangara doğru girdin ki? Ben de şu evde de falan gidecek sandım. Şuraya gitse belki bir şans olabilirdi. Oradan bir silah falan bulsa. Pompalıyı da almaya da gerek yok da neyse hadi aldık. Adam yeleği nereden çekti lan? Vay anasını. Bizim adam da marifetli he. Aşağı nasıl düştüm lan? Helal olsun ha. Hakikaten marifetli. 89 kişi. Birazcık hızlı ölüyorlar. Ben artık buradan bir ayrılalım yeter. Şu evin içinde ne döndük durduk. Aşağıya doğru bir inelim bakalım. Rozhok'a atlayan başka kimse var mı? Atlayan da kimse görünmüyor gibi ya. Buradan hızlıca lootumuzu yapıp ilerleyelim. Şu holoyu al da kullanırız. Aynen. 77 kişi kaldı. Herkes patır patır ölüyor. Hemen ver, hemen ver, hemen ver. Bekleme yapma. Bot musun, nesin? Gidelim ya. Rozhok'tan çıkalım. Rozhok'ta anca botlar gelir şimdi Rozhok'a. Allah. Biraz saçma bir sprey oldu. Aslında var ya şu an Georgopol kaynıyordur ya. Uçak o taraflı geçti. Ya ya. Hadi başarabilirsin. Helal olsun be sana. Okulda adam var mıdır? Yoktur herhalde ya.
<gasps> Salazar ne yapıyorsun Salazar? Kafan nerede? Yok mu kimse? Kapılar da hep kapalı. Vay anasını ya. Pochinki de boş. Ha gördüm. Aa ne oldu? Evet arkadaşlar oyun bir koptu. Geri geldim. Lan tam zamanına gelmişim var ya. Ne oldu lan, adam yere yattı sandım. Ölmedi. Oyun bir koptu bir gördüm oradan birini daha. Bir cızırtılar mızırtılar oldu. Bir şeyler oldu. Bağlantı koptu. Ulan sanırım normal adam ya. Hop yavaş. Hamzallah. Yavaş. Abi gerçekten tam zamanına gelmişim var ya. Şurada duruyordum yani öyle. Kabak gibi açıktaydım. M4. M4 mi alsam ya? Yok ya yok, keleşidir. Bunu atabiliriz fazla. Bunu atabiliriz fazla. Fazla olan 556'mız çok fazla. Onun yerine böyle şeyler al. El bombasını alabiliriz. Kiti basacağım ya. Bandajla uğraşmayacağım. İki tane bandaj basana kadar bir tane kit bastık geçtik. Buradan birisi SKS ile sıkıyordu. Ona da gidelim. 32 kişi kalmış oyunda. Oyun bitmiş ya. Neden böyle hatalar beni bulur ki yani? Benim arabanın oradan geldi sesler. Hadi ama. Gördüm. Aşağı atladı. Üst katta. Lan bu yan evde miydi? Yanlış yere baktım be. Buradaydım. Ay yok, bir daha var. Reload yaptı lan herif. Allah Allah. Ha ben oyundan çıktım girdim, acaba bug mı oldu, ses bug'ı? Kendi reload'umu iki defa mı duydum acaba? Bilemedim şimdi.
Bottu. İcabına bakıldı. Bu ne be? Orada bir şey gördüm. Ha, patlıyormuş. Uçağın attığı drop'a gideceğim ya. Botlarla uğraşmak istemiyorum abi. Kill almanın hiçbir anlamı yok. Botları öldürdükten sonra. Önemli olan oyundan zevk alabilmek. Şu airdrop'a gidelim. Güzelce giyinip kuşanalım. Oha, bu ne lan? Buggy'yi geçti araba. Bu nasıl bir spin atmak? O airdrop'a yetişemem ben ya. Çok zor. Kafam döndü lan. <laughs> Adam oynadı lan böyle, sağa sola ayrı oynadı. <laughs> Aracın takla atmasından herhalde beyni levri döndü. 6x, ha, buna 6x takamayız. SKS mi var? Minim var. Yok. Almayacağım ya. İstemiyorum hiçbir şey. Kırmızı bölgede ölmem inşallah herhalde. 15 kişi kalmışken. Ölür müyüm lan acaba? Korkuyorum. Ölür müyüm? Düşme. Gelme. Ortalıkta manyak gibi koşturuyorum. Niye arabaya binmedim ben de bilmiyorum. Korkuyorum abi. Bombaları da göremiyorsun ha aslında görsen. Bit artık. Bak bitiyor, hala bomba düşüyor. O son düşen bomba da bizim kafamıza düşer. 13 kişi kaldı oyunda. Hadi hadi hadi. Ne yapıyorsun lan manyak? Adam deli dana gibi dönüyor, spin atıyor lan. Ya arabayla gideyim şuraya. Bir de şimdi geri gelmekle uğraşmayayım. Orada birisi şey attı. İşaret fişeği attı. Yine mi bir araba sesi duydum ya? Aa, drop da buradaymış lan. Adamın notunu boş ver. Drop'a gidiyorum. Alınmış ya. Ne aldınız lan bu drop'tan? Doğruyu söyleyin. Aa, avuk bırakmış avuğu. Ben bunun yerine avuk alırım. 6x keleşe takarım, avuk kullanırım. Nasıl fikir? Bence güzel fikir. Abi avuk da bırakılmaz ya. Şöyle dümdüz gitmeyeyim de açılı gideyim. Adam almıştır çoktan. Hop, başında hala.
Nereden sıktı lan o? Gördüm. Son anda. Cana bak. İyi vurdu. Başka kimsenin olmadığını farz ederek gidiyorum. Abi benim şurada gördüğüm neydi peki? Orada sanki adam görmüştüm ben. Loot alıyordu. Yanlış mı gördüm acaba? Oh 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 doldurmuş. Ne var ne yok doldurmuş. Oh. MK almış bak ikinci silah olarak da. Bu MK'yı ben alayım. Tamam. Bende fazla olan ne var? Hiçbir şey yok. Aslında şu smoke'ların birazını atabilirim. Aa, çok attım lan smoke, dur. Abi sürekli ne alıp duruyorsun ben anlamıyorum ki. Smoke almak istiyorum. Bir tane alsam yeter. Tamam. Evet abi şuraya bir tane daha drop düştüğünü gördüm. O drop'a doğru gidiyorum. O drop'a doğru giderken bir drop daha atıldı. Ona da gideriz. Drop manyağı olduk bu oyun. 11 kill'imiz var ama nedense beni tatmin etmedi aslında ya. Allah. Drop'a bindirdik. Ha bu ne? Adam her şeyi almış. Donunu falan bırakmış oraya. Kamuflaj almış büyük ihtimal. Sıkıntılı. Yine drop'a gidelim. Belki bu eleman... Aha burada. Ne yapıyorsun lan burada? Çık dışarı. Aha. Hop arkandan geliyorum dostum. Arkandan geliyorum. Anand Warrior. Yani. Evet. Güzel nick. Sanırım yabancıydı. Biraz farklı bir nick. Herhalde oradan bu drop'u kesmeyi düşünüyordu. Evet, var zaten bunlar. Bu adama geri gidip ondan bir şey alalım ya. Kamuflajını alalım onun. Acaba arabanın sesini duymadı mı? Bilmiyorum. İlginç. Yalnız şu eve de birisi olabilir. Dikkat etmek gerek. Arabayı şu eve doğru koyacağım. Şöyle. Aynen. Tamamdır. Bundan alacağım. Sadece kamuflajım var. Yeleğim. Yeleğim de full. Ha doğru. Demin drop aldık. Başka da alacağım bir şey. Aslında çitpet vardı ama neyse ya. Ona da o da olmayı versin. Hatta 5 kişi kaldı. Abi Yasnaya da merkez ya. Aa, buraya da drop düşmüş. Ha, bu ilk geldim drop'tu değil mi? Aynen aynen bu ilk geldim. Tamam abi aman dur. Nereden sıkıyor?
Göremedim. Şuradan bir yerden sıkıyor. Dağın arkasında. Daha güzel bir pozisyona gidelim. Arabayı da koruyalım. Hadi bir tane. Hadi. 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 Bak. Ulan hadi öl. Ulan adamda hiçbir belirti yok. Abi bu arabada gidenler neden ölmüyor ya? Öl artık yeter. Senin süren doldu. Senden biraz mermi alayım ben. Abi aç gibi doymuyorum airdrop'a. Yani. Hop. Buradan gitme vakti. Yapma. Lan bu ne? Ya buggy var ya. Sana da güven olmaz ha. Bak öyle vurulmaz, böyle vurulur. Bir tanesi de save'in dışından vuruyordu değil mi? Gel gel sen de gel. Kafama bir şey olmamış, tamam. Çünkü onda sanırım M24 vardı. Allah AVM de olabilir, dikkat etmek gerek. Abi safe'in dışından vurdu değil mi o beni? Çünkü şuradan bir yerden vurdu. Hah. Hah, dur dur. Al al o airdrop'u al. Dur dur. Alırsın alırsın sen aynen. Hadi be.
Nereye gittin sen şimdi oraya? Ya bunun da lastiği patlak da neyse dur. Ben diğer uazımı alayım. Kaç kişi var? 2 kişi var. Aa bu ne lan? Aha, adam yok oldu. Bak ya sonuncu adamı kaçırdık iyi mi? Şu arabayla kaçan. Bu ne yaptı ki acaba? Adam hala airdrop peşinde ya. Ben nasıl bir manyak çıktım be? Hadi 3 oldu. Ve 4 de gitti. Evet arkadaşlar birazcık uğraştırdılar. Videonun süresi de çok uzun oldu zaten. Adamlar sürekli saklanıyor, kaçıyor, bilmem bir şey yapıyor. Sanhok biraz daha Erangel'e göre kısa sürüyor ama Erangel gerçekten uzun sürüyor. Teşekkürler izlediğiniz için. Bu da böyle bir videoydu. 16 kill aldık. 16 kill ile birinci olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.